Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Evolution Immersive Rulet masasındayız.
Time hope you come it's good to see you. You're welcome.
3 komşulu taktiğimizle oynamaya devam ediyoruz.
Immersive Roulette Casino.
Bir yandan da bahis alayım.
Your
Hiç vakit kaybetmeden. Sevdiğimiz, güvendiğimiz bir taktik biliyorsunuz. Önceki videolardan görmüşsünüzdür. Şöyle bir 1400 liralık bahisle başlayalım.
Betting time is over. Good luck.
Haydi bakalım. Ne oldun? 16 geldin. Tamam, olur.
Ladies and gentlemen, with this spin win, slow even number of column and middle dozen.
Tier'desin. 40 lira da var. Daha ne isteriz? Kazançla başladık.
23 the number of your section,
Selamun aleyküm. Güzel, 5500 kasa.
and it's 15 red. Congratulations to all those who won. Thank you for playing, ladies and gentlemen.
33, 23, 13 ve 3.
You're welcome. New second.
Bastık, katladık, katladık, katladık. Ve ben gene tier aldım tabii ki. Tier favori bölgem. Tier favori bölgem. Şöyle bir 1550 liralık bir bahis yaptı.
Betting time is over. Good luck.
Kasa 4000 lira şu an için. 1550 lira da yerde var. 5, 11, 24, 30 atıyorsun burada. Hadi bakalım. 5, 11, 24, 30. Geldin 30'a doğru. 8.
Ladies, gentlemen, slow and even number of the middle column and first dozen, your section, one of the cold line.
8 de olur da 30'u geçmeseydin iyiydi. Bak bir hemen bir soluna düşsen daha iyi. Ama sıkıntı yok, bu da güzel. 8.
8 black wins.
Kasa 6700.
Congratulations to the winners.
1, 11, 21, 31 bastım, katladım, katladım, katladım.
Thank you very much for playing and you're welcome. New betting time. Final second.
Bir daha katladım. Ve tier aldım. Gene tier aldım. Evet, karı komple gömdük arkadaşlar. Neredeyse. Birazcık da bizden var. 2700 lira yerde bahisimiz var. Allah.
Betting.
Önemli bir bahis. Şu 160 liralıkları yakalarsak efsane olur da. 1.14. 23. Olur. Gene tier'de.
This is high and odd number, ladies and gentlemen.
Güzel, buradan da alacağız.
Number of tier section
4230 gayet güzel.
23 red wins. Congratulations to all the winners.
16, 36, 26 ve 6 bastık, katladık, katladık, katladık ve gene tier aldık.
Time second.
Şöyle biraz rolantide gidelim. 1230 lira bahisimiz var.
Betting time is over.
Verdin 13, 27, 36 verdin, verdin, verdin. 13, 27, 36 hepsi yan yana. Geldin oğlum buraya. Geldin oğlum. 34.
High and even number, first column, third dozen, fourth one section,
Olur, 40 liramız var. 1400 lira. 8440 lira kasamız var.
34 red wins. Congratulations to the winners.
1, 11, 21 <clears throat> ve 31.
You're welcome. Bets open.
Bastım, katladım, katladım, katladım. Bir daha katladım. Tier mi alsak, orta bölge mi alsak? Hiçbir yer almayacağım. Abi ne istiyoruz buradan? <clears throat> 1 istiyoruz. 1, 14, 20. 1, 14, 20, 31. 1, 14, 20, 31. 1, 14, 20, 31. 1, 14, 20, 31. 7. 7'de yokuz.
Low odd number, ladies and gentlemen.
Fuck. 7'de yoktuk ya. 7 burada 7 olmaz ama ya.
First column and first dozen.
Yani bak 31 şurada, şuraya doğru.
The number of the was on the zero section. 7 red wins.
Tamam, sıkıntı yok.
Congratulations to all the winners and thank you for playing.
0, 10, 30,
It's betting time, my dear all.
0, 10, 30, 20.
Wish you luck.
Bu eli oynamayacağım ya. Bu eli oynamayacağım. Bu el bilmiyorum nedense oynamak istemedim yani şu anda.
Sikimin keyfine göre.
Bets closed.
Bu elde atsın arkadaşlar, öyle gireceğim ya. 29 attı.
This is the high the odd number, ladies and gentlemen, from the was on the zero section.
Oynasaydım patlıyormuşum zaten. İyi ki oynamamışız. Güzel, güzel hissettik.
29 black wins. Congratulations to all the winners and thank you for playing.
33, 13, 3
Betting time. Now this is bonus is Immersive Rulet Casino.
ve 23. Bastım, katladım, katladım, katladım. Bir daha katladım. Ve tier'e abandım. Evet. Önemli bir bahis. Çok önemli bir bahis.
Betting time is over.
2700 lira bahis var. Abi 5, 11, 24, 30. Bak gene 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 bu sayı. 5, 11, 24, 30. 12 attın. 80 liramız var. Kötü.
Zero still section number.
Gerçi 2800 lira yapıyor da 100 lira kar. Güzel.
First column, Third column and first dozen number. 12 red. Congratulations.
Güzel, kötü değil. Ben bahis tekrarlayacağım.
Last session.
Otomatik oyun istemiyorum. Bu gelecek. Bunu hissediyorum şu an. 5, 11, 24, 30 gelecek. 5, 11, 24, 30. Hadi bakalım. 5, 11, 24, 30. Hadi oğlum.
Let's close.
Yine 12 attın ya. Ne buluyorsun ya bu 12'de?
First dozen and third column number, ladies and gentlemen.
Yine sayıyı tekrar etti ya.
Deuce area, low and even, red colored, and second time in a row win.
Tamam, sen sayıyı tekrar ettiysen ben de bahis tekrar edeceğim. Ve o sayıyı senden alacağım.
12 red. Congratulations to all those who won and thank you for playing.
Ya da hiç oynamayayım arkadaşlar.
Last session casino.
Yeter. Şöyle 6500'e çekelim kasamızı. 6500 yeterli. Arkadaşlar 4600 lirayla başladık. 6500 lira kasamız oldu. Gayet yeterli. Benden bu kadar. Açıklama kısmında oynadığım siteleri bulabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Betting time's over.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımız açıldı. Linki mevcut açıklama kısmında.
High and even number, ladies and gentlemen.
Sizleri oraya da bekliyorum.
First column, third dozen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
12 and 0.
Hoşça kalın.